Evet, sayın define severler. Defineci Başkan tekrar uzun bir ayrılıktan sonra tekrar birlikteyiz. Şimdi bir alandayım. Bir keşfe geldim sabahın saat 6'sında.
Buralar şey olabilir mi? Sıralama
Bir bakalım.
Oğlum Çetin.
Buralarda bana bir görüntü geldi. Bir kraliçe mezarı.
Bana bak bana.
Geleceğim şimdi oraya, bir dakika. Kraliçe mezarı olduğuna dair bir şey geldi bana. Görüntü geldi. Görüntüler çok net. Mezar falan görünüyor. İçinde malzeme görünüyor. Şimdi ben de işaret arıyorum. Yukarıda birkaç tane işaret gördüm. Kalp işaretleri falan var. Balık işaretleri falan var. Buradan bir 100 metre daha ileride <coughs> kalp ve balık işareti var. O nedenle bir bakayım dedim.
Böyle buradan geçeceğiz. Buraya giremez. Genişlemesine gerek yok.
Bak.
Kaç hocam buraya
Şimdi size yeri göstereceğim, işaret. Görüntü alınan yerin işaretini. Görüntü alınan yere bakacağım şimdi.
Çıkabiliyor musun orada?
Yo, ben çıkarım da ben geri oraya ineceğim şimdi de.
Hadi usta bir yer söyle hemen.
Gel buradan.
Bak bak. Bak burada tel örgü var.
Ne var?
Tel örgü.
Yani?
Burada tel örgünün ne işi var?
Bir zamanda birisi çevirmişti kendine bahçe yapmıştı.
Burada bir bahçe yapılacak bir yer var mı? Bir bak bakayım.
Ya olabilir, 30 sene 40 sene önce.
Şuraya inebiliyor musunuz? İnebiliyorsan şuraya baksanıza, ben geliyorum şimdi.
Ne zaman
Tabii canım, belki askeri çekmiş bunu. Belki de servisini kapatmış kendi.
Evet. Şimdi o bölgeye doğru gidiyorum. Daha önce kazmaya çalışmışlar. Tünel tarzında da almışlar biraz. 2-3 metre gibi. Çok engebeli bir arazi burası bu arada. Görüyorsunuz yani uçurum. Yukarısı da böyle tepelik, dağlık. Acayip acayip yerlere giriyoruz sizin için. <clears throat> Evet. Şöyle kaya burası.
Kaya burası. Sıvama olabilir mi diye bakıyorum. Şöyle detaylı bir şekilde göstereyim ki yorumlar daha net olsun. Şöyle taştaki değişimi görün yani. Bir işaret bulurum belki dedim. Şu çevreyi bir dolaşıyorum. Ama işarete rastlayamadım. Ya da ben kaçırdım. <coughs> Görüntü alınmış denilen yer burası. Şöyle bir giriş açmışlar buraya. Girişin yüksekliği 1 metre falan civarında. 1 metreden biraz daha büyük. Şöyle bir içeri doğru bir girelim. Evet. Bu tarafa doğru bir 3 metre kazmışlar. Şöyle göstereyim. Hatta ışığı açabiliyor muyuz bakalım. Işık açılmıyor. Şöyle bir 3 metre civarında kazmışlar. Ondan sonra buraya doğru kazmışlar. Burada bir hilti çalışması yapılmış. Gayet sağlam bir hilti çalışması yapılmış. Uzun süre çalışma yapılmış hatta öyle diyeyim size. Evet, çalışma yapılmış. Şurada, şu parmağımı göstereyim. Şuradan görüntü alınmış. Oradan alınan görüntüde bu taşın altında 2,5 metre 2,5 metre mesafede bir mezar görünüyor. Yani dikdörtgen şeklinde bir mezar görünüyor. Hatta ikinci görüntüde de bir küp, bir kılıç veya da asa gibi bir şey. Bir şeyler görünüyor. Görüntüler buraya ait. 2,5 metre derinliği gösteriyor. Ben şimdi geri çıkıyorum. Yer burası. Burada bir çalışma yapacağım bakalım. Ne çıkacak karşımıza. Sabahın saat 6'sı. Güneş daha yeni doğuyor. İşin enteresan tarafı buraya inerken 2 metreye yakın bir uzunlukta bir yılanla karşılaştım.
Evet. 2 metre civarında bir yılanla karşılaştım. Simsiyah böyle kapkara parlak böyle çok parlak bir yılan. Enteresan yani. Sabahın saat 6'sında güneş daha tam çıkmadan yılanın ne işi var dışarıda? Tepe bu. Şöyle bir tepe. Tepenin yüksekliği 5 metre falan civarında. Bu tepenin altında gösteriyor şeyi. Görüntü, malzeme, mezar. Öyle gösteriyor. Şöyle bir yokuş var. Burası görsel olarak güzel bir yer. İşaret arıyorum da bu civarda işaret göremiyorum. Ya da var. O zaman uğraşıp kırıp bozdular mı? Emin değilim. Şimdi bu videoyu burada sonlandıracağım. Bu arada <clears throat> burası aynı zamanda da akşamları kafa dinlemeye gelen kişiler tarafından kullanılan bir yer. Piknik yapıp alkol falan alıyorlar bu bölgede. Oo, yılana bak. Bir tane daha yılan gördüm. Evet. Evet, bir yılan daha gördüm. Aynı o siyah yılanlardan. Parlak siyah yılan. Demek ki burada çok fazla yılan var. Onu da öğrenmiş olduk. Sabahın bu saatinde yılanların ne işi var burada? Yuvası da burası. Yılanın yuvası burası. Buraya girdi çünkü. Bir de enteresan bir şey ki öyle belli olmuyor. Çıplak gözle hareket etmedi mi fark edemiyorsun hemen. Vallahi sıkıntı. Neyse, ben şimdi burada sonlandırıyorum bu videoyu. Biraz sonra tekrar şey yapacağım. Açacağım. Başka bir video çekeceğim. Orada da görüntüleri göstereceğim. Birkaç tane çok güzel görüntü aldım. Yani işaretler falan var. Kalp, balık işaretleri falan var. Onları da çekeceğim.
Evet arkadaşlar. Defineci Başkan tekrar iş başında. Beni takip etmeyi unutmayın. Sizi elinde sonunda güzel bir şeyle buluşturacağım. Burada dediğim gibi görüntü alındı buradan. Termalle bakıldı. Görüntü alındı. İçeride ne olduğunu biliyoruz. 2,5 metre bir mesafesi var. İnşallah çıkarılırken çıkarma esnasını da göstereceğim size. Ama beni takip ederseniz bu çıkarma esnasına şahit olursunuz. Defineci Başkan sizin için araştırmaya devam ediyor. Beni takip edin.